Hayata Evet kanalına hoş geldiniz. Hiç şöyle bir durup düşündünüz mü? Hayatımızda neden bu kadar çok acı, bu kadar stres, bu kadar çatışma var? Ya tüm bunların temelinde yatan tek bir ortak neden varsa? İşte bugün Eckhart Tolle'nin o muhteşem eseri Var Olmanın Gücü'nün derinliklerine inerek bu soruların cevabını arayacağız. Tolle, insanlığın çektiği acının ta kökenine iniyor ve bize uyanışa giden bir yol haritası sunuyor. Hazırsanız bu dönüştürücü yolculuğa gelin birlikte çıkalım. Evet, bu analizin kaynağı Tolle'nin çığır açan Şimdinin Gücü kitabının bir nevi devamı olan bu eser. Bakın, var olmanın gücü sadece bireysel bir dönüşümden bahsetmiyor. Aynı zamanda yepyeni bir dünyanın, yani sevgi ve farkındalıkla dolu bir geleceğin kapılarını aralıyor. Bu aslında kendimiz olarak bildiğimiz her şeyin ötesine geçmemiz için yapılmış bir davet. Yolculuğumuza Tolle'nin ortaya attığı ilk ve belki de en sarsıcı iddiayla başlıyoruz. Sıkı durun. Çünkü bu fikir alıştığımız, doğru bildiğimiz her şeyi sorgulatabilir. Tolle diyor ki, bizim normal kabul ettiğimiz zihin durumu var ya, işte o aslında temelden bozuk. Hatta daha da ileri gidiyor, buna bir tür kolektif delilik hali diyor. Ve bu öyle modern yaşamın bir sonucu falan değil. Hayır, binlerce yıldır süregelen adeta kalıtsal bir işlevsizlikten bahsediyoruz. Şimdi bir an duralım ve bu kışkırtıcı soruyu dürüstçe kendimize soralım. Günlük hayatımızdaki o bitmek bilmeyen endişe, o stres, o anlamsız anlaşmazlıklar, bunlar gerçekten normal mi? Yoksa Tolle'nin dediği gibi bu durumlar derin bir kolektif rahatsızlığın belirtileri mi? Aslında bu fikir o kadar da yeni değil. Hinduizm'de buna maya yani aldanma perdesi denmiş. Budizm'de dukkha yani acı çekme. Hristiyanlıkta ise ilk günah. İsimler farklı olabilir ama hepsi aynı temel soruna, aynı kolektif çılgınlığa işaret ediyor. Şu rakamlara bir bakın. Gerçekten tüyler ürpertici değil mi? Tolle'nin iddiası öyle havada kalan soyut bir felsefe değil, tamamen tarihin kanlı sayfalarına dayanan somut bir gerçek. Düşünsenize, insan zekası bir yandan Ay'a gidecek kadar inanılmaz işler başarıyor ama öte yandan aynı zekayı birbirini yok etmek için en korkunç silahları icat etmekte kullanıyor. yirminci yüzyıl işte bu kolektif çılgınlığın adeta zirveye ulaştığı bir sahne oldu. Ve bu yıkım sadece insanla sınırlı kalmadı. Gezegenimizi, ormanlarımızı, hayvanları ve okyanusları da hedef aldı ve ne yazık ki hala da alıyor. İşte bu alıntı durumun vahametini tek bir cümlede nasıl da güzel özetliyor. Tolle'ye göre en kişisel ilişkilerimizden tutun da en büyük dünya savaşlarına kadar yaşadığımız bütün çatışmaların arkasında aynı neden yatıyor. Bu kolektif delilik. Peki ama bu tehlikeli hastanın, yani insanlığın hastalığının asıl sebebi ne? Bu çılgınlığın kaynağı nerede yatıyor? Sorunu teşhis ettik. Şimdi gelin kökenine, yani her şeyin başladığı yere inelim. Tolle'ye göre bu kolektif çılgınlığın ve çektiğimiz tüm acıların kaynağı tek bir kelimede saklı: ego. Ama durun, aklınıza hemen kibir ya da bencillik gelmesin. Hayır, Tolle'nin bahsettiği ego çok daha derin, çok daha temel bir mekanizma. İşte en kilit nokta tam olarak bu.
Ego siz değilsiniz. O, kafanızın içinde durmadan konuşan, geçmişe takılıp pişman olan, gelecek için endişelenen o sestir. Kendimizi ne zaman bu sesle, düşüncelerimizle, sahip olduklarımızla, statümüzle, başarılarımızla, hatta acılarımızla özdeşleştirirsek, işte o an ego kontrolü ele alıyor. Bu, farkında bile olmadan bir robot gibi tamamen şartlanmış bir zihin durumunda yaşamak. Bu fikir aslında binlerce yıldır biliniyor. Tolle burada kadim bilgelik öğretilerinden ilham alıyor. Büyük Hintli bilge Ramana Maharshi'nin dediği gibi zihin mayadır. Yani eğer onu gözlemlemezsek, onun farkında olmazsak zihin bizi gerçeklikten koparan bir aldanma perdesi yaratır. İşte ego bu perdenin ta kendisidir. Peki bu ego dediğimiz şey günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor? Aslında her an. Mesela partnerinizle tartışırken o son sözü söyleme ve haklı çıkma ihtiyacı hissettiğinizde ya da trafikte biri önünüze kırınca öfkeden deliye döndüğünüzde, kendinizi sosyal medyadaki başkalarıyla kıyaslayıp yetersiz hissettiğinizde, işte tüm bunlar egonun iş başında olduğunun kanıtlarıdır. Ego sürekli bir ayrılık yaratır, ben ve öteki ayrımını yapar ve bu ayrım kaçınılmaz olarak çatışmaya ve acıya yol açar. Evet, şimdiye kadar çizdiğimiz tablo biraz karanlık görünüyor olabilir ama Tolle'nin mesajının asıl özü umuttur. Çünkü tam da bu krizin, bu kolektif çılgınlığın ortasında insanlık tarihinde daha önce hiç görülmemiş bir potansiyel doğuyor. Tıpkı bir bitkinin tarihinde olduğu gibi. Bu gerçekten büyüleyici bir metafor değil mi? Bir düşünün, milyonlarca yıl boyunca gezegenimiz sadece yeşil bitkilerle, ağaçlarla kaplıydı. Sonra bir gün tamamen yeni, hiç beklenmedik ve radikal bir şey oldu. İlk çiçek açtı. O an bitki yaşamında devrimsel bir sıçramaydı. Sadece işlevsel değildi, aynı zamanda güzeldi, adeta bir sanat eseriydi. Bu slide, Tolle'nin evrimsel sıçrama fikrini harika bir şekilde görselleştiriyor. Yoğun, opak bir taşın içinden ışığı geçiren pırıl pırıl bir kristale dönüşmesini düşünün. Yere mahkum bir sürüngenin gökyüzünde süzülen bir kuşa evrilmesini. Bunlar yavaş yavaş olan gelişmeler değil. Bunlar, varoluşun tamamen farklı bir boyutuna yapılan ani sıçramalardır. İşte Tolle, egodan bilince geçişinde tam olarak böyle köklü, devrimsel bir sıçrama olduğunu söylüyor. Aslında bu bilinç sıçramasının mümkün olduğu tarih boyunca bize defalarca gösterildi. Buda ve İsa gibi uyanmış öğretmenler insanlığın potansiyelini gösteren ilk çiçeklerdi. Onlar bu yeni bilincin neye benzediğini, nasıl yaşandığını bize gösteren o nadir ve değerli öncülerdi. Mesajları zamanla ne yazık ki yanlış anlaşılmış, saptırılmış olsa da ektikleri tohumlar şimdi gezegen çapında bir çiçeklenme için hazır bir şekilde bekliyor. Peki bu çiçeklenmeyi, bu uyanışı kendi içimizde nasıl gerçekleştirebiliriz? Sorunu ve potansiyeli anladık. Şimdi en önemli kısma, yani çözüme, egonun ötesine geçmenin pratik yoluna odaklanalım. Bu yeni bir inanca sarılmak değil, zaten içinizde olan, sizin özünüz olan bir şeyi yeniden keşfetmektir.
Bu karşılaştırma önümüzdeki seçimin ne kadar net olduğunu gösteriyor. Bir yanda sürekli konuşan, eleştiren, geçmişe takılıp gelecekten endişelenen, fani biçimlerle özdeşleşmiş ego var. Diğer yandaysa tüm bunların arkasındaki sessiz farkındalık, yani sizin özünüz olan varlık var. Varlık, düşüncelerinizin ve duygularınızın gelip geçtiği o içsel, dingin alandır. O, sizin zamansız, biçimsiz ve ölümsüz kimliğinizdir. Uyanışa giden yol, öyle karmaşık ritüeller ya da zorlu pratikler gerektirmez. Aslında şaşırtıcı derecede basittir. Büyük bir çaba değil, sadece bir anlık fark etme gerektirir. İlk adım, egonun içinizde ne zaman aktif olduğunu fark etmektir. Öfkelendiğinizde, endişelendiğinizde, şikayet ettiğinizde, o anlarda sadece bir adım geri çekilip onu gözlemleyin. O düşünceyi veya duyguyu yargılamadan sadece izlediğiniz anda sihir gerçekleşir. Ondan ayrılırsınız. Artık o duygu siz değilsinizdir, siz o duyguyu gözlemleyen sessiz farkındalıksınızdır. İşte bu varlığın doğuş anıdır. Ve bu çok önemli bir nokta. Amaç, dünyadan kaçmak, bir mağaraya çekilip meditasyon yapmak veya kendimize ruhsal bir kimlik bürünmek değil, hayır. Asıl amaç o farkındalığın gücünü, yani varlığı günlük hayatımızın her anına, yaptığımız her işe, kurduğumuz her ilişkiye getirmektir. Çünkü dünyayı dönüştürmenin tek yolu bu. İçten dışa doğru. Bu içsel değişimin sadece kişisel huzurla sınırlı kalmadığını anlamak çok önemli. Bu aynı zamanda gezegenimizin geleceği için hayati etkilere sahip bir vizyon. Çünkü her bir bireyin uyanışı bir dalga gibi yayılarak kolektif bir uyanışın temelini oluşturuyor.
Kutsal metinlerde geçen o yeni bir gök ya da yeni bir cennet ifadesi var ya, Tolle'ye göre bu, bulutların üzerinde coğrafi bir yer değil, bir bilinç durumudur. Bu, insanlığın kolektif olarak egonun yarattığı kabustan uyanması ve varlık boyutunu, yani gerçek doğasını keşfetmesidir. Her şey içimizdeki bu devrimle başlar.
Ve içsel değişim kaçınılmaz olarak dış dünyayı da dönüştürür. İşte yeni bir yer ya da yeni bir dünyada bu uyanmış bilincin dışa yansımasıdır. İçimizdeki cennet dışımızdaki dünyada tezahür eder. Çünkü kolektif insan bilinci ve gezegendeki yaşam özünde birbirinden ayrı değildir. Tek bir bütündür. Peki bu yeni dünya nasıl bir yer olurdu? Şöyle bir hayal edin. İlişkilerin güç oyunları ve manipülasyon yerine koşulsuz sevgiye dayandığı bir dünya. Eylemlerimizin, egonun doymak bilmez isteklerinden değil de yaptığımız işten aldığımız saf keyiften ve yaratıcılıktan kaynaklandığı bir dünya. Doğayla ve birbirimizle olan o derin bağı hissettiğimiz, içsel huzurun en büyük zenginlik olarak kabul edildiği bir dünya. Bu ulaşılmaz bir ütopya değil, uyanmış bilincin doğal bir sonucudur. Ve böylece bu derin yolculuğumuzun sonuna geliyoruz.
Tolle'nin vizyonu gelecekte bir gün sihirli bir şekilde gerçekleşecek bir olay değil. Uyanış sadece ve sadece şimdiki anda mümkündür. Bu yüzden son soru size. Tam şu anda bu kelimeleri dinlerken bedeninizin içindeki canlılığı hissedebilir misiniz? Nefesinizin giriş ve çıkışının farkında olabilir misiniz? Düşüncelerinizin gelip geçtiği o içsel sessiz boşluğu fark edebiliyor musunuz? Unutmayın, uyanış bir sonraki düşüncede veya yarın değil, tam da bu anda, bu basit farkındalık anında başlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.